Çocuklar, size küçük bir sürprizim var. Bilin bakalım ben neredeyim? Ta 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 ta. Ve okulumuza geldim. Okulumuzun spor salonundayım. Çok özledim. Daha fazla ayrı kalamadım. O yüzden spor salonumuzda birkaç video çekmek istedim. Ee, şimdi sizlere böyle küçük bir parkur hazırladım. Karşıda dört tane halka koydum. Ama siz bunun içine küçük bir leğen olabilir, tencere olabilir, herhangi içi boş bir e, nesne kullanabilirsiniz. Onun dışında dört tane top tercih ettim. Onun yerine siz de oyuncaklarınızı ya da küçük farklı objeler tercih edebilirsiniz. Ve ortada da slalom yapacağım. Dubaları koydum, e, tabakları koydum. Siz de istediğinizi koyabilirsiniz. Şimdi karşıda görmüş olduğunuz halkaların içine topları birer birer alıp götüreceğim ve o sırada ilk önce slalom yapacağım ve tekrar slalom yapıp geri döneceğim. Hazırsak başlıyorum. Evet, aldım ilk topumu. Slalom yaptım. Birinci halkama koydum. Tekrar slalom yaptım. İkinci topumu alıyorum. Slalom yaptım. İkinci halkama koydum. Tekrar slalomla geri geldim. Üçüncü topum. Tekrar slalom yapıyorum. Üçüncü halkaya bıraktım. Ve son topumu aldım. Tekrar slalom yapıyorum. Dördüncü halkaya bıraktım. Ve slalom yaparak parkurumu tamamladım. Sizlerin de videolarını bekliyorum. Hoşçakalın.